Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Eğer Twitter kullanıyorsanız Twitter sayfamın linkini videomun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Twitter sayfamı büyük oranda iki videom arasında gelişmeler olması durumunda bunları size hemen aktarabilmek adına kullanıyorum. Dolayısıyla takip etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Takip et butonuna tıkladıktan sonra yanında çıkan küçük zili de tıklayın ki tweet attığım gibi haberdar olun, bildirim alın arkadaşlar. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız ve faydalanıyorsanız lütfen videomun altındaki beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Halen kanalıma abone olmadıysanız abone olup şu küçük zil aracılığıyla burada da bildirimleri açın ki ben video yüklediğim gibi haberdar olma şansı bulun arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra kripto para piyasa değerimize bakacak olursak 470 milyar dolarlara çıktığımızı görüyoruz. Dünden bugüne %2,5'luk bir artış söz konusu. Bitcoin'de de çok uzun bir zamandan sonra tekrardan 300 milyar doların üstüne çıkmış gibi gözüküyoruz. 302 milyar dolarlar seviyesindeyiz Bitcoin piyasa değerinde. Bitcoin dominansının %64'e çıktığını görüyoruz. Ne yazık ki CoinGecko'ya göre. TradingView'da Bitcoin dominansına baktığımız tabloya gelince arkadaşlar dünkü kuvvetli dominans artışının bizi trend hattının üstüne çıkardığını görüyoruz. Bunun üstünde günlük mumu kapattık. Dolayısıyla trend hattının şu anda desteğe dönüşmesi muhtemel bir fiyat tablosu nazarı gibi değerlendirirsek bunu. Dolayısıyla bu alan desteğe dönüşür. Burada Bitcoin dominansı kalmayı becerebilirse ben geçtiğimiz haftalardan beri hep söylediğim gibi %70 seviyesine kadar teknik anlamda kuvvetli bir direnç olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla %70 seviyesine kadar dominansın çıkmasının muhtemel olduğunu düşünüyorum. Ama şu anda trend hattının birazcık üstündeyiz. Bugün buradan bir reddedilme imkanımız söz konusu. Aynı zamanda halen daha alçalan tepeler yapısı içindeyiz. Daha bunun üstüne, yani %66,5'un üstüne de çıkmadık. Dolayısıyla halen daha dominansın buna baktığımızda düşme şansı var. Önümüzdeki günler bunu gösterecek. Arkadaşlar yükselse bile sizlere şunu hatırlatmak istiyorum ki altcoin trade'i yapan veya altcoin tutan uzun vadeli bakan arkadaşlara şunu söylemek istiyorum ki şu anda Bitcoin maksimalistleri yıllardır hep yaptıkları gibi şunu söylüyorlar. Bu arada ben de Bitcoin maksimalisti sayılabilecek bir insanım ama gerçekçi de bir insanım. Şöyle ki şu anda Bitcoin dominansının %70'lere, 80'lere, 90'lara falan çıkacağını iddia edenler var. Genelde Bitcoin dominansı pek öyle işleyen bir şey değil arkadaşlar. Sürekli böyle döngüler içinde hareket eden bir şey. Burada mesela 2019'a bakarsınız. Mayıs 2019'da Eylül 2019'a kadar dominansta çok kuvvetli bir yükseliş görüyoruz. Ama ondan sonra bu dominansın düşme döngüsüne girdiğini görüyoruz. Yani hep hele hele mesela şu alanda ve şu alanda altcoin'lerde çok çok kuvvetli hareketler görmüştük. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka bu döngü gelecek ki ben bu döngünün gelişinin çok da uzun olmadığını, çok da uzakta olmadığını düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Ne zaman? Elbette bir fikrim yok. Net bir zaman söylemem mümkün değil ama birkaç aydır bu dominansın böyle dikey olarak yükselmiş olması bana artık az kaldığını söylüyor. Dolayısıyla içinizi karartmayın. Mutlaka ve mutlaka riskinizi yönetin. Eğer bunun üstüne de çıkarsak ona göre pozisyonunuzu alın. Biraz daha ağırlığınızı Bitcoin'e verin. Ama mutlaka şunu unutmayın. Ama 70 seviyelerinden ama buralardan bir yerden tekrardan altcoin döngüsü başlayacak. Onu unutmayın. Altcoin'lerin hepsinin ölmesi diye bir şey söz konusu değil. Çok küçük hacimliler elbette tekrardan aynı yerlere gelemeyebilirler. Ama mutlaka ve mutlaka bu altcoin döngülerinde hareket edecek ve ciddi kazançlar sağlayabilecek altcoin'ler her zaman olacak. Bunu bir hatırlatmak istedim. Çok ciddi bir moral bozukluğu olduğu için arkadaşlar şu anda Messari'de 10 tane en büyük borsanın 24 saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda 4 milyar doların sonunda üstünde olduğumuzu görüyoruz. Bu oldukça yüksek bir rakam. Trade iştahının hiç olmadığı kadar yüksek olduğunu gösteriyor 2020 yılına göre arkadaşlar. Altcoin'ler demişken teknik analiz tarafıma geçmeden şu duyuruyu yapmak istiyorum ki bu akşam muhtemelen Türkiye saatiyle 18 gibi burayla beraber biz altcoin değerlendirme videomuzu çekeceğiz. Akşam saatlerinde 8-9 gibi muhtemelen videolarımızı kanallarımızda yayınlamış da olacağız. Dolayısıyla akşam altcoin değerlendirmelerimize ulaşma imkanınız olacak arkadaşlar. Teknik analiz tarafımıza gelince dün videomuzu çekerken arkadaşlar bu boğa formasyonu olan yükselen üçgeni kırdığımızı söylemiştik ama ben videomu yüklerken çok kuvvetli buradan bir satış gördük bir saatlik tabloda, dolayısıyla ikinci bir fake out oldu ama ona rağmen yine de üstünde kalmaya bu kırılma yukarı doğru devam etti. Dolayısıyla formasyonun çalıştığını söylememiz için net bir hareket gördük. Burada beklediğimiz gibi, yani tekniğe uygun bir şekilde, beklememizin sebebi oydu. Tekniğe uygun bir şekilde yükselen üçgen formasyonunun yukarıya kırdığını görüyoruz. Formasyon hedefimizin yukarıda 17.600 seviyesi olduğunu konuşmuştuk ama direnç anlamında 17.600 seviyelerine her ne kadar çıkmak mümkün olsa da direnç anlamında biraz daha realist, biraz daha kuvvetli dirençleri konuşmanın sağlıklı olduğu görüşündeyim. Bildiğiniz üzere bu formasyonu ilk çizdiğimde de öyle söylemiştim. Yukarıda arkadaşlar halen daha benim açımdan en kısa vadeli en kuvvetli direnç halen daha Fibonacci 0.786'ya ve önceki tepe noktalarına denk gelen 16.125 seviyesi.
16.125 seviyesinin üstünde haftalık mum kapatmadıkça ben bu alanı kırdığımızı düşünmeyeceğim. Her ne kadar şu anda 16.270 seviyelerinde olup bu direncin üstünde olsak da bunu söylemiştim. 17.000 seviyelerine kadar, 17.600 seviyelerine kadar formasyon hedefi olan çıkabiliriz. Ama haftalık mumu kapatmadığımız müddetçe bu alan benim için şu anda en reel direnç alanı. Nitekim zaten bu alanın üstünde de arkadaşlar çok az bir süre Bitcoin'de bulunduğumuz için yani böyle çok reel, çok oturmuş direnç alanları da yok. Dolayısıyla direnç alanlarının olmaması her ne kadar iyi bir şey gibi gözükse de aslına bakarsanız bir belirsizlik alanını bizim beklediğini gösteriyor. Dün günlük bazda bazı dirençlerden sizlere bahsetmiştim. Her ne kadar birinci önceliğim bu haftalık direncim olsa da bunları da kısa vadede konuşmanın hafta içinde yukarı yönlü hareket olursa sağlıklı olabileceğini düşündüğümü söylemiştim. Onlardan bir tanesi şu birinci alan 16.669 ile 16.225'e denk geliyor. Onun hemen üstünde de 17.220 seviyelerine denk gelen bir paralel direnç alanımız var. Ben haftayı 0786'nın yani 16.125'in üstünde kapatmamız, burada da bir yükselen tepe yapmamız hem de Fibonacci 0786'yı kırmamız durumunda bu birinci alanın çok etkili olacağını düşünmüyorum. Bu alanın üstünde o zaman 17.200 seviyesini konuşmanın daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Onu söyleyeyim ama haftalık kapanışa kadar burası benim için en kuvvetli direnç olmaya devam edecek arkadaşlar. Aynı zamanda dün bundan sizlere bahsetmiştim, ayı uyumsuzluğundan. Dün ayı uyumsuzluğu olarak ifade etmemişim ama yapıdan bahsetmiştim. Dün burada fiyatta yükselen tepeler yapıyorduk şu alana göre. Dünkü kapanışla beraber daha net bir yükselen tepe yapısı oluştu ama RSI momentum indikatöründe alçalan tepeler var. Çok net bir ayı uyumsuzluğu var burada arkadaşlar. Günlük bazdaki ayı uyumsuzlukları dikkate aldığımız şeyler, her ne kadar hemen bir düzeltmeyi sinyal etmeseler de elbette olabilir hemen bir düzeltme ama buna baktığımızda hemen bir düzeltme beklemek her ne kadar çok doğru olmasa da bizi altında tutacak bir alanın içinde olduğumuzu, dolayısıyla iyi ihtimalle altında bir süre konsolidasyon, biraz daha olumsuz ihtimalle de bir dönüş, bir düzeltmenin sinyalini verdiğini söyleyebiliriz. Nitekim zaten günlük bazda baktığımdaki direnç alanımın da şu anda içindeyim. Dolayısıyla bu alan şu anda biraz daha ayıların, satıcıların kuvvetli olmaya başladığı, şu momentuma baktığımızda boğaların yani alıcıların momentumunu yitirmeye başladığı bir alan. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka dikkate alınması ve riski Riskin mutlaka ve mutlaka aklımızın bir tarafında durması gerektiği bir alan. Aynı zamanda kısa vadede baktığımda burada arkadaşlar bir rising wedge, yani yükselen kama formasyonu da oluşuyor gibi gözüküyor. Üst kanadına baktığımda çok kuvvet atfetmesem de alt kanadı itibariyle kuvvetli olduğunu düşündüğüm bir rising wedge bu. Bu rising wedge'ler arkadaşlar ayı formasyonlarıdır. Yani aşağıya kırılma ihtimalleri yukarıya kırılma ihtimallerinden daha yüksektir teknik istatistik açısından. Aşağıya kırılma ihtimali bugün kırmamız durumunda hemen hemen 15.930 seviyelerine geliyor. 15.930'un altında 4 saatlik mum kapatırsak, çünkü 4 saatlikte baktığımız bir formasyon, 4 saatlik mum kapatır, bu kırılmayı hacimde desteklerse formasyon hedefimiz şu wedge'in başladığı yer olacak, yani 14.400 seviyesi olacak. Ama ben şurada Nisan'dan beri gelen paralel kanalımın üst kanadına denk gelecek destek alanının daha gerçekçi olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla buranın kırılması durumunda bugün yarın denenmesi durumunda hemen hemen 14.500, 14.550 seviyelerini izlememiz gerektiğini düşünüyorum. Yukarıya kırılması durumunda ise arkadaşlar şu anda reddedilmiş gibi gözüküyoruz. İlerleyen saatlerde 16.530 seviyelerine denk geliyor. Bunun yukarıya kırılması durumunda biraz önce konuştuğumuz dirençleri izlemeye devam edecek. Günlük bazda ifade ettiğimiz dirençleri arkadaşlar. Bu da dolayısıyla dikkate almamız gereken bir yapı. Umalım bu aşağıya kırılır ise, yani kırılsa bile bu paralel kanalımızın üstünde kalalım. Bu süreçte bu alanda konsolide olmaya devam edelim. Burayı yitirirsek 14.000 seviyesi bildiğiniz üzere destek alanımız. Orayı yitirmemizi de şu anda konuşayım. 14.000 seviyesi psikolojik destek alanım, hemen altında Golden Pocket'im var. 13.875, 13.346'ya denk geliyor. Dolayısıyla paralel kanalın üst kanadını yitirirsek buradaki satış momentumuyla izleyeceğim destek alanım bu alan olacak arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Jacob Canfield'ın attığı bir tweet var. Bunu da bir temel faktör olarak dikkate almalıyız. Şu anda Binance'te 16.500 seviyesinde 300 Bitcoin'lik bir satış duvarı olduğunu söylemiş. Bitfinex'te yine 300 Bitcoin'lik bir satış duvarı varmış. Coinbase'te 180 Bitcoin'lik bir satış duvarı varmış. Dolayısıyla 16.500 her ne kadar bu rakamlara bakınca devasa bir blow off top dediğimiz devasa satış alanı yaratmasa da burası dikkate almamız gereken bir alan olarak karşımıza çıkıyor bu metriğe bakınca arkadaşlar. Bir tane de dün olumsuz olarak anlattım ama bugün biraz daha olumluya doğru dönmüş bir gösterge var ki Kim Jong-un'un Kripto Quant'ının verdiği bir veri. Dün bundan bahsetmiştik. Şu anda borsalardaki balina oranının Dün bahsettiğimizde %85-90 aralığına çıktığını, bu alanın riskli bir alan olduğunu, henüz 90'da olmadığı için devasa bir dump beklemenin her ne kadar mantıklı olmadığını söylesek de riskli alan olduğunu söylemiştik. Ama şu anda tekrardan 85'in altına düşmüş gözüküyoruz. Yani bu balinaların satacaklarını sattığını ve tekrardan borsalardan ayrılmaya başladığını görüyoruz. Dolayısıyla düne göre şu anda satış baskısının biraz daha bu metrik açısından azaldığını bize gösteriyor bu arkadaşlar. Şöyle de bir gösterge var. Buna counter indikatör deniyor. CNBC ne zaman Bitcoin hakkında olumlu şeyler söylese arkadaşlar bu yıllardır devam eden bir muhabbettir zaten. Sektörün şeyleri de olumlu. Brian Kelly'nin bir röportaja katılıyor CNBC'de, olumlu konuşmasını ve bunun CNBC'de yayınlanmasını sektörün önemli isimleri de olumsuzluk olarak söylemişler. Tabii ki bu biraz şakayla gidiyor arkadaşlar. Her zaman çalışan bir şey değil ama bu bir realite gerçekten. CNBC ne zaman Bitcoin hakkında olumlu şeyler söylese fiyatta düzeltmeler görüyorduk. Geçtiğimiz yıllarda daha çoktu. Son zamanlarda çok konuşulan bir şey değil ama böyle de bir gösterge olabilir. Bu şu anda bir düzeltmenin kapıda olduğuna dair. Dediğim gibi diğer anlattığım şeyler kadar elbette ciddiye almayacağız ama bunu da söylemekte fayda var. En azından piyasa algısı açısından. Arkadaşlar Bitcoin tarihinde başlangıcından bu zamana kadar fiyatlandığı tarihte 4332. gün gerçekleşmiş durumda. Bu 4332 günün sadece 12 gününü 16.300 seviyesinin üstünde geçirmişiz gibi gözüküyor. 17.000'in üstünde geçirdiğimiz gün sadece 6 gün, 18.000'in üstünde geçirdiğimiz gün sadece 3 gün, 19.000'in üstünde geçirdiğimiz gün ise sadece 1 gün arkadaşlar. Bakalım bu istatistikte eminim önümüzdeki günlerde, haftalarda bazı değişiklikler olacak. O değişiklikleri de sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar size videolarımda anlattığım teknik alanları şu TradingView sayfamda sizlerle paylaşıyorum. Bu sayfanın linkini de videomun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Oraya tıklayıp sayfama abone olursanız, burada da bu sayfamı takip ederseniz anlattığım alanları bu şekilde görme imkanınız da olacak. Buna mesela tıkladığınızda arkadaşlar üstüne getirip şöyle mesela bir tane alanı açtınız. Üstüne şu mumu getirmeniz durumunda, mesela ben videolarımda alanları söylemeyi unutsam bile şu alana gelmeniz durumunda aynı fiyat tablosundaki gibi hangi alanda ne var görme imkanınız olacak. Dolayısıyla takip etmenizi tavsiye ederim. PayPal tarafında bir gelişme var. Sizlere hatırlarsanız arkadaşlar Kasım'ın başında şu anda PayPal her ne kadar Ekim'in sonunda yaptığı bir duyuru olsa da kripto varlıkları trading imkanı ile alakalı, kendi platformunda alım satımla alakalı şu anda sadece yani PayPal kullanıcılarının %10'unun bu imkana sahip olduğunu söylemiştik. Şu anda an itibariyle yeni habere göre bütün PayPal kullanıcıları, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bütün PayPal kullanıcılarının şu anda listeledikleri kripto varlıkları alıp satma imkanı gelmiş durumda. Aynı zamanda geçen, yani Kasım'ın başında haftalık alım limitini 15.000 dolarlara çıkardıklarını söylemiştik. 10.000 dolardan an itibariyle 20.000 dolarlara da çıkartmış durumdalar arkadaşlar. Dolayısıyla yani PayPal'de bu aktivasyon başladı. Dolayısıyla kitlesel adaptasyonun her geçen gün arttığına dair önemli bir gelişme. Bu da önemli bir güncelleme, daha doğru söylemek gerekirse. Eric Connor kendisine bu konuyla alakalı bir bildirim geldiğini söylemiş. PayPal uygulamasından, uygulamanın şöyle bir arayüzü varmış telefonda. Bu şekilde eğer Amerika'da yaşıyorsanız, PayPal hesabınız varsa hemen alım satım yapabilirsiniz. Mevcut itibari para bakiyenizle, bunu da söylemiş olalım buradan arkadaşlar. Bitcoin.com'un bir haberi var. Rusya kripto varlık tutan ve bu anlamda iş yapan işte madencilere, kurumlara ve bireylere bazı yeni regülasyonlar kapsamında yeni düzenlemeler yapmışlar. Bu kripto tutanlar, borsalar ve madencilerin hepsini kapsıyormuş arkadaşlar. Önceden bildirilmesi gereken tutar 100 bin rubleyken şu anda 600 bin rubleye çıkarılmış. Bu anlamda çok hassas davranıyorlar. Bunların eğer 600 bin rublelik, yani 7700 dolarlık bir kripto varlığınız varsa, bir Rus vatandaşıysanız bunu kendilerinin resmi kurumlarına, bu konuyla ilgili resmi kurumlara bildirilmesi gerektiğini söylemişler. Bu bildirimlerin olmaması durumunda belli para cezaları ve hatta ve hatta hapis cezalarının olacağını söylemişler. Detayını merak eden arkadaşlar varsa hepsini koyduğum gibi burada anlattığım her şeyin linkini açıklamalar bölümüne koyuyorum. Oradaki linkten açıp okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyledim. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geldim. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.